Ay burada çok kilolu çıkmışım. Hemen bir shoplayım şunu. Biraz da boyumu uzatayım. Evet. Dur bir de kızlara atayım şunu. Ha hiçbir şop olduğunu anlamadı. Ee, biz de işte böyle profesyonel şopcuyuz be hayatım. Şimdi Instagram'a atabilirim. Ay bunların hepsi bulanık bulanık çıkmış. Beni nasıl çekmiş ya? Resmen beni kıskanıyor bu. Ben seni böyle mi çekiyorum? Ben seni 500 kere çekiyorum. Sen beni bulanı çekiyorsun ama. Bir de diyor ki çok güzel oldu. <laughs> Deri zekalı. pozlara bak hele. Herkes de kendini bir star sanıyor be kardeşim. <laughs> Elinde Starbucks bardağıyla blogger pozu veren kızlar için lahmacun yerken fotoğraf atan kızlar üzdünüz be. Hey gidi. Şu güzelliğe bak. Yerim kendimi ya. Maşallah. <laughs> Ay burada da efsane çıkmışım. <laughs> bu da harika. Ay bunların hepsini atacağım hepsini. Yemeyeceğim ben bunu. Başka bir şey yiyeceğim. Ne yesem? Ne içsem acaba? Bakar mısınız? Uyumadın <laughs> Ben bir kola alayım. Yok vazgeçtim. Bir Türk kahvesi. Ben bolene soslu makarna alayım. Ya ben Kayseri mantısı alayım. Şey espresso alayım. Vazgeçtim. Ben çilekli smoothie alayım. Ben karamel frappe alayım. Ya ben hiçbir şey istemiyorum ki. Niye bunlar bana bir şey istiyor musun diye soruyorlar? Hiçbir şey istemiyorum ben! Kimse anlamıyor beni! ...Otman. Evet Narikçi, Osman Ali. Narikçi'nin babası. Poşeti açalım mı? Tamam, poşeti açalım. Poşeti açalım. Abi siz? Abi sen normal... Limon. Ay bu çok fena kokuyor! Ay bana bir şeyler oluyor! Ben nasıl evleneceğim ya? Yok ya yapamayacağım. Dışarıdan söyleyeyim bari. Daha bir tane tavuk sezar salata alabilir miyim? Ama bol limonlu olsun. <laughs> Yanıyor bu. Anne bir şeyler oluyor ben. Bütün dediklerini yaptım. Yanıyor bu. Çok korkuyorum anne. Nerede hata yaptım ki acaba? Oh. Mis gibi kokuyor be mis gibi. Eve pizza söyleyen kızlar için kuru fasulye pilav yapan kızları üzdünüz be. Hey gidi. Ay çok güzel bir patates püresi yapacağım. Çok güzel olacak. Ay herkes parmaklarını yiyecek. Gerçekten elimi kestim. Gerçekten elimi kestim. Yemin ederim elimi kestim. You can make the best emoji face. Here we go. Moruk ne haber? Kızım sorma sabahtan beri bir kriz bir kriz. Ay bir dakika tahmin edeyim. Momonti filtresiz. Ah bir dakika senin elin ayağın atıyor kızım. Daha atar tabi atar tabi. İçemedim gram sabahtan beri. Abi fuck school fuck life falan şu an yes, var ya. Yes fuck ne, ne yapıyoruz şu an? Belki canları arıyoruz. Aynen Moruk arıyoruz gidiyoruz ve içiyoruz. Zibir akar sağlar olmasın. Gidelim şu an moda sahile. Aynen bak sana bir şey eğitim istemez ki. Anladım. Ya bir şey sana eğitim istemez ben de anlamıyorum abi. Kız sen daha iki gün önce bana o kızı kötüleyip beni gazlayıp gazlayıp kızdan nefret ettirmiyor muydun? Şöyle kız böyle kız demiyor muydun? Ne oldu kız? Kız yılan. Gitmişsin kızla 1500 tane story paylaşmışsın. Seni gidi leşko. Seni gidi iki Seni gidi yılan. Kuyruklu yılan. Mikrop. Bir de yazmış en iyi arkadaşım diye. <gülüyor> Kudubet. <gülüyor> ya 4 saattir WhatsApp'a girmedi. Ya niye açmıyor? var ya ben bir yerlerde şu an çok pis aldatılıyorum. Ben bunu şu an çok pis hissediyorum. Ama ben bunu yanınıza bırakmam. Ben bulurum o kızı. Burnundan getireceğim lan çocuk senin. Her şey ortada zaten. 4 saat. Bu ne hız kardeşim ya? Adamdaki hız hızlı ve öfkeli de bile yok. Görürsün lan sen. Ana arıyor. Sen neden WhatsApp'a 4 saattir girmiyorsun ve aramalarıma cevap vermiyorsun? Uyuyor muydun? Sen uyuyor muydun? Ya aşkım. Sen yerim yerim var ya. Ya ben seni çok özledim ben seni çok seviyorum aşkım. Sen beni ne kadar çok seviyorsun anlatsana biraz. Ya. Hiç de uykum yok ya. Biraz papçı oynayayım bari. Ay arkamdan 3 kişi geliyor. Çıkın önümden. Kim bayılttı beni ya? Şu oyunu oynamaktan uyuyamıyorum ya, uyuyamıyorum. Ne yapıyordur acaba şu an ya? O da beni düşünüyor mudur acaba? Acaba uyudu mu? Beni özlemiş midir acaba? Ya sürekli çevrimiçi oluyor ve bana yazmıyor. Şey yazayım mı? uyudun mu? Bence çok yaratıcı falan. Belki cevap verir. Ya da şey bir fotoğraf atayım. Ben uyumadım da falan derim. Ay aşık mı oluyorum ne? Ya bütün sülalelerimi bile stokladım. Gereksiz akrabalarımı bile stokladım. Ya ben iki saat önce uyuyacaktım. Saat olmuş dört. Instagram mahvettim beni ya. Kim nerede? Ne yemiş? Ne giymiş? Nereye gitmiş? Kafayı yiyeceğim artık ya kafayı yiyeceğim uyuyamıyorum. Arkadaşlar şu highlighter'ımın güzelliği. Kanka bir su getirsene ya. Getirsene. Senin de elin kolun yok mu? Git git ağlayın. Defol. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Kanka ya. Allah iki dakika getir ya su. Allah'ını seversen. Bak. Bak senin... Ümüğüne sıkarım çocuk. Çocuk senin elin ayağın yok mu? Hadi lan. Yürü git lan benim evime. Kalk lan. Kalk. Defol git lan. Hadi. Hadi! şimdi şöyle. Hizmetçim miyim ben senin ya? Yürü git. Defol. Ölmezsin lan. Lan sen ölmezsin kendini alırsan. Defol. Hadi. Bir daha da gelme. Oh be. Bakar mısınız? İki tane kahve alabilir miyiz? Biz iki tane çay alalım. Biz iki tane kahve alalım. Sen çay getir dostum. Kahve alalım biz. Çay. Çıktım. O zaman Burger King'e gidelim hadi. McDonald's'a gidelim zaten burada. Ama ben McDonald's sevmiyorum. Ben McDonald's seviyorum. Burger King'in patatesleri daha güzel. Buranın patatesleri daha güzel. Bak dene. Gel gel. gel. Ama, Bu bak bir dene. <laughs> Ya ne kadar tatlılar ya, nasıl alır? Hamster'lara bak, onlar daha tatlı. Baksana da ne güzel diyor. Ama çok tatlı, sakın şunlara. Kendi kendine yüzüyorlar sadece. Baksana, da elini alıp sevebilirsin en azından. Hamster'a bak. ben balık istiyorum. Akşam rap konserine bilet aldım. Ben rap sevmiyorum. Rock konserine bilet aldım, rock konserine gidiyoruz akşam. Aa, ama ben de rock seviyorum. Olsun, belki bugün seversin. Gel bir deneyelim. Ama ben de bilet aldım. Bir sonrakine artık. Yüzde yüz var alayına bam bam selam bebek mugo ben kelebek gibi gibi sözlere ne gerek göre hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim de sen Sana aşırı biliyorsun değil mi? <gülüyor> <gülüyor> İnsan seni seviyorum der. Seni seviyorum. Ya! Habere bak ya. Fücudumdan maddeye rastlamış. Sen benim fücuduma nerede rastladın? Nerede rastladın fücuduma? Sapık. sağlıklı bir yaşam, yaşam için muz yiyeyim muz sağlığa çok iyi gelir ciddi, gençleştir, güzelleştirir muz her şeye iyi gelir muz yiyeyim oh be sonunda tatil çalışmak yok, sınav yok, dırdır yok okul yok, netflix var şimdi 20 tane dizi izleyeceğim ve hepsini bitireceğim hazırım ben aşk o, birazdan çıkarım Ay evet bugün çok eğleneceğiz. Girl power. Ne dışarı çıkması bugün temizlik günü. Salon toplanacak, banyo toplanacak. Anne tatil günü ne temizliği ya? Kız kız çabuk. Hala oturuyor hala. Tatilde de rahat yok. Ben gelemiyorum aşko. Temizlik yapacakmışız çünkü. Tamam geliyorum. Şimdi herkes gezerken ben burada ders çalışıyorum. Neden? Çünkü ben okul birincisiyim. <laughs> Zaten sınavda da size soracaklar nereleri gezdiniz diye. <laughs> i̇şte o zaman göreceğim ben sizi. Yine ya, yine kalkıyoruz anasını satayım ya. Yine erken kalkıyorum ya. Bugün tatil lan. Bugün tatil, okul, okul yok. Ben niye bu alarmı kurdum acaba ya? Kaka, geçen bizim semte yeni biri gelmiş. Hayırdır lan dedim. Sen kimsin lan dedim. Ben buralarda yeniyim. Bak dedim, o ayağını denk al. Senin kafana duvar alıp sürte sürte kıvılcım çıkartırım dedim. Seni ııı sıkarım dedim. Seni bir yapıştırdım mı yedi sümsünü çıkarırım bak dedim. O ayak yani anlıyor musun? Kanka. Ha? Sen böyle atalanıyorsun da Burak geliyor. Kapıya bak. Burak. Merhaba Burak. Hoş geldin. Merhaba.